Herkese tekrar merhaba. Fiil çekim eklerinden olumsuzluk ekiyle devam ediyoruz. Olumsuzluk ekimiz ekler e, tablomuzun neresinde bir bakalım. Yapım eklerimiz ve çekim eklerimiz olmak üzere iki ana başlığımız vardı. Çekim eklerini anlatıyorduk. İsim çekim ekleri ve fiil çekim ekleri demiştik. İsim çekim eklerinden çoğul eki, hal ekleri, ilgi eki ve aitlik eklerini anlattık. Fiil çekim eklerinden de kip eklerini anlattık. Kişi eklerini anlattık. Bugün olumsuzluk ekiyle devam ediyoruz. Olumsuzluk ekimizin yerini bir kere daha görelim. Kip eklerini haber ve dilek kipleri olarak ikiye ayırdık ve anlattık. Kişi eklerini anlattık. Üçüncü fiil çekim eki türümüz olumsuzluk ekidir ve böylelikle çekim ekleri konusu da tamamlanmış olacak. O zaman vakit kaybetmeden olumsuzluk eki diyelim ve fiil çekim eklerini bitirelim. Olumsuzluk ekiyle bilmemiz gereken üç temel kural var. Birincisi fiillere gelir. Olumsuzluk eki her zaman fiillere gelir. Bunu daha sonra yapım eklerinde anlatacağım bir e, ek var. Onunla karıştırmamanız gerek. O yüzden de bu kuralı çok iyi bilmeniz gerek. Fiillere gelir. Bunu unutmayın. İkincisi, kip eklerinden önce gelir. Kip eklerini hatırlayalım. Haber ve dilek kiplerimiz vardı. Yani zaman bildiriyordu ya da dilek bildiriyordu. Üçüncü önemli kural da işin yapılmadığını, gerçekleşmediğini anlatır. Yani olumsuzluk ekinin görevi fiilin belirttiği işin yapılmadığını anlatmaktır. Şimdi olumsuzluk ekinin nasıl kullanıldığını ve ne olduğunu görelim. Ee, olumsuzluk ekimiz M'dir. Ma ya da M şeklinde karşımıza çıkar. Nasıl kullanılır? Birkaç örnek yazdım buraya. Gelmiyorum ya da gitmeyeceksin ya da izlememelisiniz ya da yapma. Burada kırmızıyla işaretlediğim ekler olumsuzluk ekidir. Şimdi olumsuzluk ekini nasıl kullanıyoruz? Bununla ilgili bir kuralımız var. Kuralımız şunu söylüyor. Önce fiili yaz. Yani hangi fiil olduğu hiç önemli değil. Ee, daha sonra olumsuzluk ekini getir. Olumsuzluk ekimiz ma ya da m idi. Daha sonra hangi kipte çekimleyeceksem o kip ekini getir ve en sonunda da bu işi kimin yapmadığını anlatmak için kişi ekini getir. Örneklerini de altına sıraladım. Yazmayacaksınız derken yazmak fiilimiz, ma olumsuzluk ekimiz, acak ecek ekimiz vardı. Kip eki gelecek zaman için söylüyorduk bunu. Kişi eki de sınız eki. Siz yazmayacaksınız. Ya da gitmediler. Gitmek fiilimiz, M olumsuzluk ekimiz, D geçmiş zaman kip ekimiz, ler de onlar kişi eki, yani üçüncü çoğul şahıs kişi ekimizdir. Ya da istemeyelim. İstemek fiilimiz, M olumsuzluk ekimiz, E istek kipimiz, lim de biz kişi eki.
Ya da yememişiz, yemek fiil, m olumsuzluk eki, miş kip eki, iz de kişi ekidir. Şimdi her bir kiple olumsuzluk eki nasıl kullanılıyor? Gitmek fiiliyle bunu örnekleyeceğim size. Siz de bu konuya çalışırken farklı bir fiil seçip e, burada gördüğünüz kuralı o fiilde uygulayabilirsiniz. İlk uygulayacağımız yer şimdiki zaman kipi. Şimdiki zaman kipinde olumsuzluk nasıl yapılır? Önce fiilimizi yazıyoruz. Gitmek. Sonra olumsuzluk ekimizi yazıyoruz. İ olduğu için M şeklinde kullanacağız. Ee, sonra yor şimdiki zaman kipimizi getiriyoruz. Kip ekimizi getiriyoruz. Daha sonra da kişi ekini getiriyoruz. Altı farklı kişiye göre çekimleyebiliriz Türkçe'de bir fiili. Ben de bunu örnekleyen bir şablon oluşturdum size. Her kiple bunu göreceksiniz. Ben gitmiyorum. Sen gitmiyorsun. O gitmiyor. Biz gitmiyoruz. Siz gitmiyorsunuz. Onlar gitmiyorlar şeklinde altı farklı kişiyle şimdiki zamanın olumsuz çekimini görüyorsunuz. Şimdi gitmiyor demiyoruz. Siz bunu Türkiye'de hiçbir yerde duymazsınız. O yüzden şöyle bir kuralımız var. Dikkat etmeniz gerekiyor. Ben size ses olaylarını daha önce anlattım. Bunları gereksiz bilgi olsun diye anlatmadım tabii ki de. M ekimiz olumsuzluk eki ya, ma ya da m şeklinde karşımıza çıkıyor. Yor ekindeki o'nun etkisiyle e sesimiz ünlü daralmasına uğruyor ve gitmiyor oluyor. Yani e sesimiz i sesine dönüşüyor. Yani burada size renkli bir şekilde anlatmaya çalıştım e, sağ tarafta. Gitmiyorum. Normalde gitmiyorum demem gerekir ama o sesi önündeki e sesini daraltmıştır ve e i'ye dönüşmüştür. Aynı şekilde gitmiyorsun ya da o gitmiyor ya da biz gitmiyoruz, siz gitmiyorsunuz, onlar gitmiyorlar şeklinde gitmek fiilini olumsuz ve şimdiki zamanda çekimleyebilirsiniz. Şimdi gelecek zamanda olumsuzluk nasıl olur? Bunu yine gitmek fiiliyle inceleyelim. Önce fiilimizi yazıyoruz, gitmek. Olumsuzluk ekimizi yazıyoruz, m. Sonra gelecek zaman kip ekimizi yazıyoruz, acak, ecek demiştik. Daha sonra da kişi eklerini uygun olarak getiriyoruz. Örneklerimize bakalım. Ben gitmeyeceğim ya da sen gitmeyeceksin. O gitmeyecek. Biz gitmeyeceğiz. Siz gitmeyeceksiniz. Onlar gitmeyecekler. Bununla ilgili de bir kuralımız var. Dikkatinizi de çekmiştir. Ben gitmeyecekim diye bir şey duymazsınız Türkiye'de ya da Türkçe konuşan herhangi birinden. Burada acak ecek ekindeki K sesi im ve iz eklerinin etkisiyle yumuşar ve yumuşak G'ye dönüşür.
Yani gitmeyeceğim, gitmeyeceksin. Burada ünsüzle başlayan bir ek geldiği için ünsüz yumuşaması yoktur. O gitmeyecek. Burada zaten ek yok. Ee, biz için gitmeyeceğiz ya da siz gitmeyeceksiniz. Onlar gitmeyecekler şeklinde ünsüz yumuşaması olan yerlere e, ekranın sağ tarafında renkli bir şekilde belirttim size. Şimdi geniş zamanla devam edelim. Ee, burada farklı bir kullanım göreceksiniz. Sakin olun. Ben gitmem şeklinde bunu çekimliyoruz. Geniş zamanın olumsuzunu. Burada e, farklı bir durum var. Fiil ve olumsuzluk ekini yazdık. Buraya kadar sorun yok ama kip ve kişi ekleri birleşiyor bazı çekimlerde. Normalde benim geniş zaman eki, e, ekini kullanarak şöyle olumsuz yapmam gerek. Gitmerim demem gerek, değil mi? Ama böyle yapmıyoruz. M eki ile, yani M olumsuzluk eki ile R geniş zaman ekini kalıplaşmış bir şekilde alıyoruz ve maz mez şeklinde kullanıyoruz. Ee, örneklerimize bakalım. Ben gitmem. Burada M olumsuzluk ekini görüyorum. Kip eki atlanmış gibi görünüyor. Yani yazılmamış gibi görünüyor. Direkt kişi eki geliyor. Ee, senle devam edelim. Sen gitmezsin. M olumsuzluk ekimiz. Z'de R'nin e, yani geniş zaman ekinin olumsuzu gibi düşünebilirsiniz. O gitmez. Biz gitmeyiz. Siz gitmezsiniz. Onlar gitmezler. Yani burada bende çok büyük bir sıkıntı var gibi görünüyor. Diğerlerinde R'yi Z'ye çevirmişiz gibi görünüyor. Ama e, lütfen bu çekimde dikkatli olun. Yani geniş zamanla ilgili alıştırma yapmanızı öneririm. Şimdi geçmiş zamanla ilgili iki çeşit çekimimiz olacak. Birisi duyulan geçmiş zaman, diğeri de görülen geçmiş zaman olacak. Duyulan geçmiş zamanla başlıyoruz. Ekimiz mış miş idi. Ee, yine yukarıda yazan kuralımızı uygulayabiliriz. Önce fiilimizi yazıyoruz, gitmek. Sonra olumsuzluk ekimizi getiriyoruz, m. Daha sonra e, kip ekimizi getiriyoruz, mış, miş. En sonuna da kişi ekimizi getiriyoruz. Bunda da herhangi bir sorun yok. Ben gitmemişim. Sen gitmemişsin. O gitmemiş. Biz gitmemişiz. Siz gitmemişsiniz. Onlar gitmemişler şeklinde geçmiş zamanı, yani duyulan geçmiş zamanı olumsuz şekilde çekimleyebilirsiniz. Bir de görülen geçmiş zamana bakalım. Görülen geçmiş zaman ekimiz d idi. Bunu da bir çekimleyelim. Ben gitmedim. Gitmek fiilim, M olumsuzluk ekim, D kip ekim, M de kişi ekimiz.
Ben gitmedim. Sen gitmedin. O gitmedi. Biz gitmedik. Siz gitmediniz. Onlar gitmediler şeklinde çekimleyebilirsiniz. Şimdi bir de dilek kipleriyle çekimleme yapalım. Gereklilik kipiyle başlayalım. Ben gitmemeliyim. Şimdi yine fiilimi yazıyorum. Gitmek. Olumsuzluk ekimi yazıyorum. M ya da ma şeklinde de olabilir ama gitmek olduğu için m. Daha sonra gereklilik kip, düzeltiyorum. <laughs> Gereklilik kipim meli malıyı yazıyorum. En sona da kişi ekimi ekliyorum. Yine aynı kuralı kullanıyoruz. Gitmemeliyim. Sen gitmemelisin. O gitmemeli. Biz gitmemeliyiz. Siz gitmemelisiniz. Onlar gitmemeliler gibi çekimleyebilirsiniz siz de. Peki istek kipinde olumsuzluk nasıl olur? Çok kullanılmasa da bilmenizde yarar var. Belki okuduğunuz kitaplarda karşınıza çıkar. Yine aynı kuralı uyguluyorum. Fiili yazıyorum, olumsuzluk ekini yazıyorum, kip ekimi kullanıyorum, kişi ekimi kullanıyorum. Şimdi bir de şunu bilmeniz gerek. Olumsuzluk ekim M M olduğu için, istek kipim de E A olduğu için e, araya hep Y kaynaştırma sesi gelecek. Bunu unutmayın. Ben gitmeyeyim. Sen gitmeyesin. O gitmeye. Biz gitmeyelim. Siz gitmeyesiniz. Onlar gitmeyeler. Yani kulağa çok tanıdık gelmiyor. Özellikle sen ve o çekimlere ama yine de bilmenizde yarar var. Peki şart kipinde olumsuzluk nasıl yapılır? Yine aynı kuralı uyguluyoruz. E, fiilimizi yazdık. Olumsuzluk ekimizi M olarak yazdık. Fiilimizden dolayı. Kip ekimiz S ya da S olabilirdi. E, ve kişi ekimiz. Aynı şekilde aynı kuralı yine uyguluyorum. Ben gitmesem, sen gitmesen, o gitmese, biz gitmesek, siz gitmeseniz, onlar gitmeseler. Son olarak bir de emir kipinde olumsuzluk nasıl yapılır bunu görelim. Ben ve biz için olumlu emir kipi yok demiştik. Aynı şekilde olumsuz emir kipi de yoktur. Sen gitme. Fiil ve olumsuzluk ekini kullanıyoruz çünkü sen için emir kipinde bir kip ekimiz yok. Kişi ekimiz de yok. Sen gitme dediğimiz zaman e, bunun sen kişisine emir olduğunu anlamalıyız. Size bakalım bir de. Siz gitmeyin. Gitmek fiilimiz, mame olumsuzluk eki, kip ekim yine yok. Kişi ekini getiriyorum sonra.
O'ya bakalım. O gitmesin. Aynı şekilde e, fiilimiz gitmek, mame olumsuzluk ekim, sin kişi ekini getiriyoruz. Son olarak onlara bakıyoruz. Gitmek fiilimiz, m olumsuzluk ekimiz, sin kip ekimiz, ler kişi ekimiz. Gitmesinler şeklinde bunu da çekimleyebiliriz. Böylelikle fiil çekim ekleri konusunu tamamladık. Aynı zamanda da çekim ekleri konusunu tamamladık. Yapım ekleri videosuyla görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.